Yıl 1571. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük bilginlerinden biri olan Taqiüddin Efendi, İstanbul'da dev bir gözlemevi kurmuştu. O gün yıldızların hareketini ölçerken gökyüzünde bir ışık gördü ama bu hiçbir yıldızın rotasına uymuyordu. Işığı kayda aldı ve tuhaf bir şey fark etti. O ışık her yüzyılda bir aynı noktada görünüyordu. Defterine şöyle yazdı: Bu bir yıldız değil, belki de gökyüzünden gelen bir işaret. Aradan yıllar geçti. Gözlemevi bir yangında yandı, tüm kayıtlar kül oldu. Sadece bir parça metal mühür bulundu. Üzerinde şu yazıyordu: Zaman döndüğünde beni bul. 2018'de modern astronomlar tam aynı noktada tanımlanamayan bir enerji patlaması tespit etti. Ve o gün aynı Osmanlı mühründeki tarih yazısı gökyüzü verilerinde tekrar belirdi. Tesadüf müydü? Yoksa Taqiüddin gerçekten zamanı mı ölçmüştü?